Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Dealer's Life 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız çok güzel şeyler yapıyor muyduk? Bakalım. Çok güzel şey yapmıyorduk. Elimizde bir tane ürün vardı. 6966 lirada kalmıştık. Gel. Bakalım. 420 diyor. Ben bunu 350'ye alırım. Bu ne? Tamam, bir fiyatı 26.000 mi? Ver. Onu bana ver. Çok da güzel satıyordu keriz. 175. Evet. Güzel. Bunu tamir ettirsek mi acaba? Gerek yok. Şu tamirciyi neyse bırak. Dursun. Çok kötü. Ben bunu tamir falan ettirsem 135. 140 daha da çıkmam. 320. 50'ye alayım. 65 olsun. Hadi 70 olsun senin güzel hatırına. Almıyorlar. 950 desek. 910 da olur, gel. Bakayım. Tamam hadi 295. Hadi al git. Maksat müşterinin ayağı alırsın. Ha. Az önce satmadığımız bir ürün için banka hesabımıza para yattı. Hesabımıza para yatırdı. Ay, itibarım ne durumda? Yapacak bir şey göndermişse bizimdir ya. 10.000. Kalan sağlığa bizimdir. Boş verin. Bakayım. Aç gözlüsün. 550. 520. Ya da al git. Zaten rehin veriyorsun. 320'ye ver ya. Çok mu dedim sanki? Ya o da bankanın suçu ne yani, yatırmasalarmış. Ama bir dur ya. Üf.
Abi buna herkes bu kadar veriyorsa ben bunu tamir ettireyim. Durun. Buna çok güzel fiyatlar veriyorlar. Yani 150. Bunu bana ver istiyorum. 1750 veririm. Ne? 2000. 2200 son. Allah durun. Ay yürü git o zaman. Abi şuna bakayım. Ben bunu tamir falan ettirsem. Ya da 134 ver. İlgilenmiyorum. 82'lik ürünle de ilgilenmeyelim artık. Çıktım gitti ya. Lan personel alanı ne zaman artacak? Çıktım çünkü güzel ürün gelmiyordu. Ah. Git ya, yürü git. İstemiyorum kardeşim. Sahte mi? Benim. Bakalım. 350. 1520 mi? 650'ye ver. Bak güzel bir şey çıktı. Ben bunu ne kadar almıştım? 485 almışım. Bir de bunu tamir et bakayım. 350. 380. 430 kabul. 1500. 1350. 1300. Bak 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 150'ymiş bunun fiyatı. Ablacım. 110'dan fazla vermem. 3000, 3200 dedim. 3100'müş. 2200.
Kız sahte olmasın bu? 850. Hadi 820'ye al git ya. Tamir falan ettireceğim. Olmaz. Yürü git. Bakalım. 4400. Zaten iyi durumda. Tamiri de ettirmem ben bunu. 3000 2800'e ver. Ya hele bir saate çıksın bunlar var ya. Epic 260 çok kötü. 140'tan daha yukarıya çıkmam. 50. 65. Aa, 4400 diye bu. Ay ben nerelere gidem. Yürü git şuradan, ilgilenmiyorum. Ay bu sahte değil değil mi? 9500. Bana ver. Benim param kalmamış ki 500. Benim bir tane sattık mı ki biz onu? Dedim yine aynı silah mı tamir ediyoruz? Bakalım. 1240 mı? 800. 950. 950. 980 olsun. Hadi 1020. Ay boşu boşuna da fiyat baktırdık. <laughs> Ay çok da güzel açtı kapıyı. Bunun tahmini ederi bu olacak. Çok kötü. Bunu ben bir tamir ettirirsem var ya, batacağız. Ay ben bunu tamir etmiyor muyum şu an? Bakayım. Yok, bunu tamir etmiyorum. 4200. Tamir edince bu fiyata çıkacak ama. Ay alamıyorum ki. 1000. 750. Şimdi bunu tamir ettireceğim. Bunu da tamir ettireceğim. Bunu da tamir ettireceğim. Hiçbir şey satamıyoruz şu an.
Birkaç gün eşya almayalım. Çünkü zaten paramız yok. Gelenleri böyle böyle geçeyim. Şu eşya bir tamir edilsin. Ya bu arada diğerlerin kilidini de açayım ya. Bir günü kalmış. Sen de aman iyi bir haber getirme bize. Ya bu 4400, ben bunu 5500'e satardım ya. Hadi bir şeyler satmam lazım bu arada. Oha, 13.000 mi? 22.000'den aşağı vermem. Hadi 18.000 olsun. Kim sattı lan bana bunu? 16.500. 16.000. Güzel. Ürün sahte mahte ama sattık valla. Bakalım gel. Ay dur. Hangi parça? Bakayım. Bu parça mı? Bu parça için mi delirdin? Bu kadar vereceksen hiç bakma bile. 500. Tamam ya 450 olsun. Ah. Ay keriz. Çok en sevdiğim müşteri tipi. Ver bakalım. Ya göndermeyi verseymiş kardeşim. Hiç zerre umurumda değil valla. Sahtekara düştük iyi mi? Sahtekar. Sahta. Şimdi bir dakika <laughs> durun. 250. 250. 250. Eminim.
Koleksiyoncu değilsin. 2200. Ha, keşke 1800 deseydim. Sen bir daha sonra gel bakayım. Aa! İlgilenemiyorum. Kız benim eşya satmam lazım. İyi hadi al ya, al git. Ya 4400'dü bu zaten. Tahmin... Üf. Hangisini tamir etsem? Bu mu bu mu? Bence bu. Bakalım. 5500. Bunun için evet bu kadar istiyorum. Hadi bak senin güzel hatırına 5300. 2400 tamir falan ettirsek. 1580'e ver. Hadi 1640. 6500. Al şunu git ya. Hadi 420 tamam al. Al tamam hadi. Bu akıllı çıktı. Akılları sevmem. 4200 mü versem? 4500 vereyim hadi. Eminim. Peki sen bilirsin. Bak bu tamir ettirdiğimde bu. Epik ve kötü. Of, bunu bir tamir ettirsem var ya. 1950 son. Tüfek artık benim. Ne kadar almıştım? 350 ya. İyi. Ya 5000 vereceksen al. Hiçbir şeyini bilmiyorum. 4100 mü? 2200 almışım. 3750'ye tahmini fiyatı var. 3750, 4100. Ben bunu daha yüksek satarım ya. Bak mesela. Bak ben dedim. Alan alıyor. Ne alıcısı varmış arkadaş.
Bakalım. 23.000 ve Epic. 14.000'e bırak bana. 16.500 daha veremem. Daha fazlası mümkünatı yok, veremem. Hadi al git 620'ye, zararına sattık. Ay yok, ben satmam açık arttırmada eşyamı. 2150 bakalım. Şimdi ilgilenmiyorum desem. Tamam. Çünkü elimde çok güzel eşyalarım var. Üzülürdüm yani. Şimdi sen şunun fiyatına bak. Sen ilk başta bunu tamir ettir. Buna çok alıcı geldi çünkü. Ya bu da ne ya? Hii. Bana ver onu. Ay dur. Bilgisiz. Kara cahilin tekisin. 6500. Aa, verecek 6200. Yay. İşte budur. 2000. Tamam hadi 1650. Senin güzel hatırına 1600, daha da düşmem. Sen bilirsin. Şimdi bunun fiyatına mı baktırsam, arkadakinin sahte olup olmadığına mı? Gel ya. Bence bu sahte değildir. Aa, iyi, 4800. Tam 4900 ver. Eşya gerçek. Yeni tahmini fiyatı 6800.
Bakalım. İlgilenmiyorum. Bakalım. Sonra gel. 5000. Bunda çok alıcısı çıktı ha. Ay 14.000 olmaz mı? Çok verdim ya. Çok verdim. Ben buna çok verdim. <gasps> 10.000. Hiç ederi değil ama satıyorum. Arkadaş durun ya, tamir edeceğim onu ben daha. Ulan. Buna da çok geliyorlar ya. Ay dur. Allah'ım ya Rabbim, bir hayırlı haber getir be. Kaç diyorsun sen buna? Ucuzmuş. Al işte. Ne? Bakalım. 2000 istiyormuş. Şimdi fiyatını da bilmediğim için. Pardon, pardon. Yanlış söylemişim. 11.500 ya. Ya da al git. Şimdik. Güzel. Bunları da ilerleyen vakitlerde artık geliştiririz. Kaç istiyorsun? Ah geç. Sen bir sonra gel bakayım. 4100. 3600 dedin. 3000'e ver. Tamamdır. 10.600 mü?
Ay alamıyorum ki. Çok pahalı onlardan. Abi. Dur kız, ben bunu tamir edeceğim. Çekilin, yok gelmeyin. Artı artı bu kadar mı arttı yani? Dur seni en son inşallah tamir edeceğiz. Seni tamir etsem de çok büyük bir fiyata satamayacağım. Gel açalım seni. 3400. Ben bunu tamir etsem falan yok ya. Şimdi eşya satımından kâr etme konuşamıyorum. Zorlaşacak ama eşyaları alması daha kolay olacak. Yok ya. Ay ilgilenmiyorum diyecektim. Ne? Mümkünatı yok. 2700. Bunu alamayacağım ki ya. 1 dolar versem. 1 dolar. Yok ya geç. 2150. 8000. Az mı söyledim? Çok az söyledim ya. 15.400 mü? Efsaneviye. Ay keşke baktırsaydım. 12.500. 15.000. Hayır ya, ben bunu 15.000'e satarım. Yürü git. Ay sakın ha. Oraya 45.000'e gidiyordu. Abi ben bunu bir de tamir ettirsem var ya. Ya 2150 tahmini fiyatı zaten. En az bu. Mümkünatı yok, daha aşağısına satamam. Efsanevi bize biraz pahalıya patladı.
Param kalmadı. Alın artık bir şeyler ya. 15.000. Hatta 800 bak elim çarptı. 4600. 4500 son. Hiç ederi değil var ya, sırf param kalmadı diye sattım. Gel ya, bir kere de böyle olsun. 20.500. 8000. Ay çok güzel. Bir dakika tamam. Süper. Bunu kaçırmayayım. 9500 gel. Give it to me. Bunu da alamam artık herhalde. 400 lira. <laughs> 7700 mü? Şunu kitleyeyim mi ki ya? Ben bunu bir de var ya bir tamir ettirsem ne fiyatlara satacağım da. Şu sahtekarlıktan çıkmam lazım. Ya yürü git Allah aşkına. Aa, param yok ki, hiçbir şey alamam zaten sizden. Ah ya. Alacak zannettim. Aha. Yolunacak tavuk buldum. Kaz. 16.500. Hacı 32.000 diyorlar. Evet. Yani hiç ederi değil ama hadi bakalım. <laughs> Ne güzel milleti dolandırdık. Bakalım. 18.000, 14.000 isterim. 14.500. Aldım gitti. Sordum gitti. Ya o kadar veremem. Bir saate çıksa da senin çıranı yaksam dedim ama. Ay çok iyiymiş de alamıyorum işte. Bakalım. 40.000 mi? Allah'ın kara cahili. 50.000. Tamam 45.000.
58.000 mi? Abi süper ya bu paralar. Kilidi açık. Dükkanı mı geliştirsek ya? Haftalık ücret 300. Çalışanların maaşı var 1200, 1500 lira çıkartırız ya, gel. Anamın yeri mi? Vallahi neyse artık bakalım. Evet arkadaşlar, burada 30 dakika ulaşmışız. Bir sonraki videoda devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenseniz beğeni butonuna basmayı ve yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.